Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümle, oyunla artık her neyse birlikteyiz. Aracımız biraz arızalı, servise gitmemiz lazım. Ama öncesinde tabii ki ee, hangisiydi benim alacağım? Bir saniye. Şöyle bir evet. Yükümüzü buradan alacağız. Evet, buradan alacağız. Şimdi yükü almak için tabii ki şurada şöyle bir gelelim arkadaşlar. Önce bir yükümüzü almamız gerekiyor. Şuradan enterlayalım. Evet. Cevher ne alsak? Şuna bir tıklayalım. Bir de buna bakalım. Yakın bir mesafeye gitmek istiyorum. O yüzden bu işi almak istiyorum. bin altı yüz elli dolar az bir getirisi var ama daha kısa süreli bir iş. Bakalım nerede dorse? Biraz da küçük bir dorse. Diğer dorselere göre oldukça. Dorsemizi aldık arkadaşlar. Şimdi yolculuğa çıkabiliriz. Şöyle bir üstten falan bakalım. Şöyle küçük bir dorse. Şimdi bir araç tamiratı da yapmak istiyorum açıkçası. Buralarda tamirci var mı? Var. Evet. Şu ileride bir aracı tamir edip ondan sonra yola çıkmakta fayda var. Aracımız baya bir hasarlı. Sürekli arıza veriyor. Şu sol tarafta bir tamirci var. Aracımızı, daha doğrusu tırımızı orada tamir edip şuradan gidilebiliyor mu acaba? Şöyle tamir, tadilat.
Evet, tamir burada. Bakın bir türlü çalışmıyor. Çalışana kadar beni mahvediyor. Şöyle bir aracımızı tamir ettikten sonra yola rahat bir şekilde çıkalım. Hatırlayalım. Tutar. Servis. Şanzıman, yakıt tankı, kilometre. Hasar raporu yüzde otuz altı. Servis tavsiyeleri toplam, oha. Niye çok fazla masraf verdi ya. Neyse, onaylayacağız mecbur. Eksiksiz tamir. Ha, tamir et, eksiksiz olsun. Evet arkadaşlar, eksiksiz bir şekilde tamir ettik. Bir de burada bakalım ne var. Ekstra yapabileceğimiz bir şey varsa tırımızı birazcık güzelleştirelim. Bari o kadar geldik. Seviyeler, sipariş onayla diyelim. Başka ne var ekstra yapabileceğimiz, direksiyon falan. Bunun ne farkı var ki? Buradan sağa alıyor ha. Sağa sola alama var. Şöyle bir rengi değiştirsek mi acaba? Renk biraz farklı bir renk olsun ya. Şöyle, hatta şöyle bir şey de olabilir. Hmm. Bunu beğendim ama bu da güzel ya. Hangisini yapsam? Oha, çok pahalı ama yani normalde bu paraya tır alınıyor, bu paralara. Hmm, neyse çok fazla uzatmayalım. Hmm. Şöyle rengi değiştirebiliyor muyuz? Şu tarz bir şey sanki.
Şöyle biraz açık renkli olsun. Üst taraflar uyumlu olsun. Tamam, böyle olsun ya. Evet arkadaşlar, gerekli tamirlerimizi yaptıktan sonra şimdi yolculuğa çıkalım. Bir tırımıza dışarıdan bir bakalım şöyle. Güzel, bence güzel oldu. Şimdi dilerseniz asıl işimiz olan teslimat işimizi yapmak için baya bir dar olmuş. Allah'tan dorse küçük. Polis de burada. Allah'tan dorse küçük. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde buradan da sola döneceğiz ve aracımızı, tırımızı ceza mı yazdı? İleriden sağa dönmemiz gerekiyor. Şu yeşil ışığı kaçırmasak iyi olur. Çocuğun daha yeni tamir ettim. Hiç araca hasar gelmesini istemiyorum açıkçası. yüz kırk yedi kilometrelik bir yolumuz var. yüz kırk yedi kilometre sonunda teslimatı gerçekleştirmiş olacağız. Yakın bir yer. Direksiyonu biraz hızlı çevirse daha güzel olur da bunu ayarını bunu da yapmamız gerekir. Evet. Yollar dar biraz. Bu tarz yollar biraz dar oluyor maalesef.
Yolları seni delik deşik delerim, delerim. Aniden bir şarkı perilerim geldi. Şarkı perilerim geldi. Dağları seni delik deşik delerim, delerim. Düz mü gidiyoruz? Düz gidiyoruz, evet. Ya daha yeni tamirden çıktım. Ve utanmaz insan. Sana kızmak istiyorum. Polisler burada tehlikeli, bazen ceza yazabiliyorlar. Yanından hızlı geçince direkt cezaya hiç acımıyor arkadaşlar. Bu Avrupa Avrupa polisi hiç acam, acımıyor. Of, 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 of. Daha yeni tamirden çıkan bir araç. Perte çıkarma, nasıl perte çıkarılır adlı çalışma sanırım. Tamirden yeni çıkmış bir aracı. Şöyle yola şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, yüz yirmi altı kilometrelik bir mesafemiz kaldı. Bu tarz yollarda ani dönüşler yapmamak lazım. Evet, çünkü çarpabiliyorlar ya da sinyal vermeniz gerekiyor şu şekilde sağa sola. Sağa geçeceksen sağa, sola geçeceksen sola. Tabii onlar da haklı yani. Şimdi arkamdaki araç da haklı. Yalnız hafif bir direksiyonda niye böyle dorse bu kadar aşırı sallanıyor? Kontrol etmem lazım arkadaşlar. Evet. Biraz hassasiyeti arttırdım çünkü öbür türlü basılı tutmam gerekiyordu. Mesela şöyle hafif hafif çevireceğim ya, şöyle çevirmem gerekiyordu. O yüzden biraz hassasiyeti arttırdım arkadaşlar. Ee, şöyle yapınca da doğal olarak dorsede sağa sola biraz yalpalıyor yani, yapacak bir şey yok. Hız sınırını da yine açtık. Umarım polis yine ceza yazmaz ya da polis yoktur ilerlerde, ileride bir yerde. Tabi burada uyarmıyorlar, şöyle selektör yapıp İleride radar var bak. Dikkatli ol diyen kimse de yok arkadaşlar. Yurdum insanı gibi değil burası. Burası Avrupa. Avrupa'yı bir şehir olduğu için kimse sizi radara karşı uyarmıyor. Hızlı gittiysen cezanı yiyeceksin kardeşim diyor. Birkaç defa ceza yedik yani, affetmedi. Affetmediler. Yazdılar cezayı. Emniyet şeridinde niye gidiyorsun kardeşim? Şöyle kendi şeridinde git ya. Burası Avrupa ya. Umarım yine uykun gelmiyordur. Adamların düzenin, şu düzenine hastayım arkadaşlar ya. İşte polis aniden geldi. Ya doksan kilometre niye ceza yazıyorsun ki ya? Altı üstü on kilometre geç. Neyse yavaşlayalım arkadaşlar. Bu bizi ceza yağmuruna boğdu bu polis. Biraz yavaşlayalım şöyle ha. Polis gidene kadar biraz yavaş gidelim. Ceza üstüne ceza yazdı ya. Ceza üstüne ceza yazdı ya. İnanılır gibi değil ya. Bu arada bu yükten dolayı mı böyle çok yavaş ilerliyoruz arkadaşlar? Neden öyle acaba? Bakın kastettiğim şey. <clears throat> Aslında tam yetmiş dokuzda sabitlesem hız sabitleyicisiyle, hız sabitleyici neydi ya? Az daha çarpıyorduk. Neyse az bir mesafe kaldı zaten. elli dört kilometrelik bir e, mesafe kaldı arkadaşlar. Ondan sonra yükümüzü teslim edip e, yolculuğumuzu sonlandıracağız. Güzel bir manzara var şu an. Ay, e, yıldızlar, güzel bir manzara. Simülasyonun güzel tarafları bunlar. <clears throat> Simüle, güzel bir simüle edilmiş. Yani şu gece özellikle mesela şu farın, bakın dikkat eder ediyor musunuz bilmiyorum, ağaçlara çarpıp ağaçların belli bir kısmını aydınlatması olsun, kenarlıklara dikkat edin. Ee, orta yoğun, kenarlar az tonlarda. Bu güzel bence, yani bu güzel bir ton. Ya zaten Euro Truck Simulator'ın dünya çapında ve ülkemizde bu kadar çok oynanmam, oynanmasının bence bir sebebi de budur diye tahmin ediyorum. Burada bazen yolları karıştırabiliyoruz. Yani sağ yola girdiğimiz anda aniden e, gideceğimiz mesafe beş yüz kilometre artabilir. Ona çok dikkat edin. iki yüz kilometre artabilir. Kaçırdığınız zaman da muhakkak aniden durup geri bir şekilde dörtlülerinizi açıp geri geri gelip oradan eğer gelebiliyorsanız, tabii trafik tıkanmıyorsa gelin hızlı bir şekilde. Ee, öbür türlü bir defa kaçtı mı kolay kolay, yani Avrupa'nın yolları biraz öyle, kolay kolay e, yakalamak mümkün olmuyor. Of, biraz hızlı girdik. Böyle ani fren yapmam gerektiğinde mecburen el frenini çekiyorum. Cenevre. Oh, Cenevre'ye gelmişiz. Cenevre Sözleşmesi diye bir şey var. Duydunuz mu bilmiyorum. Allah'tan araç yoktu. Allah'tan araç yoktu. Cenevre'ye geldik ancak nereye teslimat yapacağız onu tam olarak bulmak. Işık onlara yanmıyor mu? Normalde dönüş yapıyorum orada ışık. üç kilometrelik bir e, mesafe kalmış durumda arkadaşlar. Şu an saat gece bir suları, o yüzden sarı ışık yanıp sönüyor. Sanırım e, az önce de bundan dolayı araçlar direkt geçti. Yolculuğumuzu tamamladık sayılır. Kısa bir mesafe kaldı. Buradan sağa sapmamız gerekiyor.
Bazı yerlerde tabii ki ışık. Evet arkadaşlar, teslimat yapacağımız adrese ulaştık sayılır. Buradan giriş yapıyorum, yapılıyor sanırım. Buradan mı giriş yapılıyor? Yanlış mı geldim ben? Şuradan mı giriş yapılıyor? Buradan mı giriş yapılıyor? Yok, devam ediyoruz ya. Yanlış gelmişiz. Yanlış geldiğimiz için. Heh. Bir an oraya gir- gireceğiz diye düşündüm. Yanlış gelmişiz arkadaşlar maalesef. Şöyle ilerleyip enterlayalım. Kendimiz park edelim bence. Onaylayalım. Şöyle şöyle dipten girip girip dikkatli bir şekilde park edelim. Bu sefer aracın içerisinde park etmeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım park yapabiliriz şu şekilde. Çok hassas manevralar yapmak gerekiyor. Şöyle sağ sol aynama bir bakıyorum. Gerçekten kolay bir şey değil. Çok fazla uzaklaştık sanırım. Şöyle.
Hep kafam karışıyor. Bitişik sandığım için hep böyle dışarıdan bakmam lazım arkadaşlar. Nasıl pozisyondayız? Evet. Hakikaten tır park işi zor bir iş. Bakın küçük bir dorse olmasına rağmen yani bir bitişik kamyon gibi olmadığı için buradaki mantık çok daha farklı. Sola çevirdiğimiz zaman dorsenin yönü değişiyor. Birazcık dümdüz yapıp geri geri gelmem lazım. Şöyle. Of. Çok saçma bir şey oldu burada. Şimdi şöyle yapalım. Biraz böyle girelim. Sonra düzeltelim birazcık daha. Şöyle bir tırımızın başını düzeltelim. Tam düz pozisyonda. Şöyle bir. Yani az kaldı. Az kaldı. Tamamlayacağız. Biraz uğraştırıcı bir şey. Kusura bakmayın arkadaşlar, birazcık sizi bekletiyorum şu an. Ya simetrik park etmeye çalışıyorum. Normalde direkt girersem yeşil yanar, hemen park edebilirim. Şu şekilde mesela. Şöyle girsek. Bakın yeşil yanıyor zaten. Ben birazcık daha simetrik park ediyorum ama olmuyor yani. Bayağı bir zor. Evet arkadaşlar, bu yolculuğumuz bu şekildeydi. Şimdi bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.